Böyle şey
Devamlı yaradık burayı. Burası çok derindi ha. Burası tabii. Ya şeyde de var. Canım o şırşırın orada. Tabii bunu bir şey yapmaya gerek yok. Sadece taşını atacak.
yirmi lira aslında. Evet. Cami ihtiyaçlarını gideririz diye.
Abi ben şunu
Sola çevir. Sağa çevir.
Geliyorlar Eskişehir'den, Ankara'dan, İzmit, Kocaeli, Sakarya, Yalova'dan gelen insanlara e, geliyorlar. Şifa bulduk diyorlar. Tekrar tekrar devamlı geliyorlar. Sürekli geliyorlar.
Neye iyi geliyormuş abi? Onu sen bir anlatır mısın?
Şekere, şeker hastalığına iyi geliyor. Şeker yüksek olanlara şekerin düşürdüğünü e, düşürüyor diyorlar. İnsülin kullananlar e, veya şeker hapı ilacı kullanan insanlar bir daha insülin kullanmamıza, e, hap kullanmamıza gerek kalmadı. Suyumuzdan kullanıyoruz. Gayet iyi, sağlığımız yerine geldi diyorlar.
Ya böyle bir bilimsel çalışma yaptınız mı? Yaptırdınız mı? Hiçbir doktor, birisi bir şey değil.
Ee, İlçe Sağlık Müdürlüğümüz, İl Sağlık Müdürlüğümüz işte numune alıp, suyumuzdan numune alıp götürdüler, tahlil yaptılar. Ee, suyumuzun her şeyi normal, sadece bor yüksek olduğunu söylediler. İlçe Sağlık Müdürlüğümüzde, İl Sağlık Müdürlüğümüzde aynı şeyi söylediler. Fazla bilimsel olarak bir şey yok ama sadece bor yüksek herhalde. Ondan iyi geliyor diye tahmin ediyorlar onlar da. Kaynak suyu dağ dibinden çıkıyor. Kaynak suyu enerjiyle su deposuna yukarı köyün üstüne basılıyor. Enerjiyle basıldığı için tabii masrafı şey olduğu için e, burada gelen su almaya gelen arkadaşlar da üç beş camimize, cami derneğine yardımda bulunurlarsa biz de onu cami derneğinde kullanıyoruz. Bir yardımda bulunurlarsa. Bulunmazlarsa kimseye de ısrar etmiyoruz yani. Şu kadar vereceğim, bu kadar vereceğim demiyoruz yani.
Ankara'dan gelenler var. Ankara'dan hatta bana, beni arıyorlar sık sık. E, Eskişehir'den gelenler var. Yalova'dan gelenler var. Bursa'dan gelenler var. İnegöl'den gelenler var. Kocaeli, Sakarya'dan gelenler var. İstanbul'dan gelenler de var. Biz buradan kargoyla da gönderiyoruz bazılarına. Müsait olduğumuz zaman. Gönderemezsek adam kendi aracı, özel aracına biniyor geliyor ya da toplu taşıma araçlarına geliyor. Gidiyorlar, suyumuzu alıyorlar. Tekrar tekrar istiyorlar. Ya da geliyorlar, alıyorlar suyu. E, gayet de iyi anlatıyorlar. Yani kendileri bizzat hastalar anlatıyor bunu yani. dört yüz elli nüfuslu mahallemizde hiç şeker hastamız yok. Bu da suyumuzdan olduğunu ispatıdır. Evet, bütün mahalle e, evlerinde kullanılıyor. E, hiç şeker hastamız yok köyümüzde. Allah şadırvanla oradan dolduruyoruz biz gelenlere.
Ha.
Buraya